Baban! Babam yargı önünde aklandı. Aksi ispat edilene kadar bu doğru.
ARAFTA fifteen. Bölüm five.
Fragmanı, dizinin artık gri alanları tamamen terk edip karanlığın merkezine yürüdüğünü açıkça gösteriyor. Fragmanın bel kemiğini oluşturan, "Bugün engel olmasam az kalsın katil olacaktın. En az onlar kadar kırlı ve acımasız olacaktın." Cümlesi, sadece bir uyarı değil, aynı zamanda karakterlerin ahlaki sınırlarının ne kadar bulanıklaştığının da itirafı. Burada asıl soru şu: kötülükle savaşırken kötüye dönüşmek, gerçekten adalet mi? Masumlarla katilleri öldürmek aynı şey değil. Repliği bu tartışmayı ateşlerken, dizinin seyirciyi net cevaplar yerine vicdan muhasebesine zorladığını görüyoruz. Fragmanda Ateş karakteri adeta bir zaman bombası gibi. Bu saatten sonra ateşi zapt etmek çok zor olacak. Sözü, sadece bir isim oyunu değil, kontrol edilemeyen öfkenin, intikamın ve zincirleme felaketlerin habercisi. Çok öfkeli. Bir kıvılcımla alev almaya hazır ifadesi de bunu destekliyor. Tartışmalı olan nokta şu: dizi, Ateş'in bu öfkesini haklı mı göstermeye çalışıyor? Yoksa seyirciyi de bu ateşe ortak mı ediyor? Belki de Arafta, izleyiciyi bile taraf seçmeye zorlayarak bilinçli bir manipülasyon yapıyor. Vezir ile olan sahneler ise ihanet ve tehdit dozunu zirveye taşıyor. Sana hiç güvenmiyorum vezir. Kaypak herifin tekisin çünkü. Repliği, bu ilişkinin en başından beri çürük temeller üzerine kurulu olduğunu kanıtlıyor. Ardından gelen sırrın açığa çıksın istemiyorsan orası başka.
Ben batarsam seni de yanına çekerim.
Herkesin bunu öğrenmesini sağlayacağım. Tehdidi, dizide artık kimsenin masum kalmadığını açıkça ortaya koyuyor. Burada tartışmalı olan şey şu: Araf'ta da sırlar, adaleti sağlamak için mi kullanılıyor? Yoksa sadece güç savaşı için mi? Aile ve toplum baskısı cephesinde ise utanç ve rüşvet teması sert bir şekilde yüzümüze çarpılıyor. Kocamı çıkar o delikten.
Eğer size tolla para ödüyoruz.
Rezil olduk cümle ileme repliği, sistemin nasıl satın alındığını gözler önüne seriyor. Buna karşılık git de bir açıklama yap. Kocanın yediği pislikleri anlat. Sözleri, kırlı gerçeklerin er ya da geç ortaya döküleceğini fısıldıyor. Haydar üzerinden verilen merak etme. Babam yargı önünde aklandı. Aksi ispat edilmediği sürece gerçek budur. Repliği ise adaletin gerçekten hakikatle mi yoksa kağıt üzerindeki kararla mı ilgili olduğu sorusunu gündeme getiriyor. Senin gerçeğin bir alandan ibaret cümlesi, bu adalet anlayışını adeta yerle bir ediyor. Kısacası bu fragman, intikamın adalet kılığına girdiği, masumiyetle suçun iç içe geçtiği tehlikeli bir eşiğe işaret ediyor. Asıl mesele artık kimin haklı olduğu değil, bu yangından kimin sağ çıkabileceği. Ateşin yolculuğu herkesi yakacak mı? Yoksa birileri son anda kurtulabilecek mi?